Tek çocuk olduğumu söylediğimde insanların bana yüklediği ilk sıfat şımarık. Hayır aşkım, ben şımarık değildim. Ben operasyon merkezindeydim. Evin tek neferi, tek temsilcisi, tek muhatabıydım. Ya yaramazlık yaptığımda bile o yaptı diye suçlayabileceğim kimse yoktu. Çocukluk denen o renkli kutunun içine beni tek başıma koydular. Sonra da neden acaba bu çocuk kendi kendine konuşuyor diye düşündüler. Yalnızken oyun kurmak bir tercih değildi, bir ihtiyaçtı. Aynanın önünde saatlerce farklı farklı karakterler taklit ettim ben. Evdeki bütün tarakları alıp sahte talk show'lar sundum. Bazen de kendimi alkışladım. Çünkü hem sunucuydum, hem jüriydim, hem de seyirciydim. Şımarıklığın değil, hayatta kalmanın bir yöntemiydi bu. İlgi? Evet, ilgi vardı. Ama hiç o ilgi böyle pamuk şeker tadında değildi. Sanki sürekli üstünde bir spot ışığı var ve sürekli birileri seni izliyor. Her mimiğin, her karne notun, hepsi sürekli gözetleniyor. Her misafirlikteki davranışım inceleniyordu. Aa bak, bir kardeşi olsaydı böyle yapmazdı repliği artık böyle iç sesim haline gelmişti. Aile toplantılarında çocukların klasik şovları olur ya, işte şiir okur, dans eder, şarkı söyler. Bende öyle bir şey yoktu. Bende sanki böyle zorla sahneye çıkarılmışım ve repliğimi unutmuşum gibi bir utanç vardı. Çünkü oradaki her yetişkin benim üzerimden çocuk psikolojisi çözümlerdi. Yani ben orada bir çocuk değildim. Bir deney malzemesiydim. Dışarıdan bakan için evet her şey harikaydı. Oyuncakların en güzeli, odaların tek kişilik, tatillerde baş köşedesin. Ama içeriden bakınca bambaşka her şey. Barbie evi kurardım, Barbie'lerimle oynardım. Sonra o evde bir drama yaratırdım. Çünkü hem iç ses bendim, hem dış ses bendim, hem seyirci bendim. Yani oradaki bütün karakterler bendim. Ve benim o zamanki en sevdiğim oyun arkadaşım Hayali ablamdı. Oyun oynarken karakterleri önce birbirlerine küstürürdüm, sonra da barıştırırdım. Çünkü benim için sosyal ortam simülasyonu buydu. Tek çocuk olduğunda bir anda ailenin projeksiyon yüzeyi gibi bir şey oluyorsun. Teyzen senin doktor olmanı istiyor. Bir diğeri avukat olmanı istiyor. Annen ya biz yapamadık sen yap yavrucumlarla büyütüyor seni. Herkesin beklentisi üst üste yığılmış Lego yığınları gibi ve en ufak sarsıntıda onların altında kalıyorsun. Sen onların gözünde bir çocuk değilsin. Geleceğin hisseli yatırımısın. Seninle gurur duyalım baskısı aslında senin değil, onların egosunu okşuyor. Tek çocuk olunca başarılar zaten senin görevinmiş gibi algılanıyor. Notların iyi mi? Aferin. Notların kötü mü? Kıyamet. Kimse sana dönüp desteğe ihtiyacın var mı diye sormuyor. Çünkü herkesin gözünde sen zaten o tek ve yüce çocuksun. Ama hata yaparsan Mahvoldun. İşte o zaman yalnızlığın karanlık yüzü ortaya çıkıyor. O utanç, o hiç kimseyle paylaşamadığın suçluluk, o ağır geliyor. Çünkü seninle birlikte kimse taşımıyor onu. Bir kere matematik sınavından 45 aldım diye annem bütün gün susmadı. Babam akşam eve geldi, yine aynı konuşmalar yapıldı. Ya sanki devlet bütçesini ben eksik hesapladım ve hepimiz yandık. O gece uyuyamadım. Hata yapmanın bedeli sadece not değildi. Aynı zamanda utançtı. Herkes zannediyor ki tek çocuk olmak eşittir sürekli ilgi, bu da eşittir şımarma. Ama şöyle bir şey var. Bana kimse şımaracak zaman bırakmadı. İlgi vardı ama çok dikkatli dozlanmıştı. Ya bazen o kadar azalıyordu ki acaba ben görünmez miyim diye düşünüyordum. Ve şımarıklık o sadece rahatlıkla olur. Ben de çok azdı. Yani ufacık böyle bir çıkıntılık bile şımarıklık krizi olarak adlandırılıyordu. Aman ha, tek çocuk olduğun için öyle zıvanadan çıkma diye büyüttüler beni. E sonuç? Şımarık değil, sessiz ve çok dikkatli bir çocuk. Ya bir bakıma gölge gibi büyüdük. Ben benden 3 ay büyük olan kuzenimleydim çoğu zaman. Yani doğum günlerimde bile şımarmamam için ona da hediye alınırdı. Paylaşmak istemesem bile zorundaydım. Şu an bile bir şeyi paylaşmak istemediğimde annem hep şunu söylüyor. Yani ben seni hiç böyle yetiştirmedim. Ben seni hiç şımarık büyütmedim. Neden böyle oldun ki sen? Tek çocuk olmak dışarıdan lüks gibi gösterilir ama içeride seni büyüten şey lüks değil, yalnızlıktır. Evet, istediğin kıyafet alınır ama annen ve baban kavga ettiğinde anlatacak veya paylaşacak kimsen yoktur. Harçlığın boldur ama canın sıkıldığında böyle omzunu dayayacağın kimse yoktur. Bu öyle bir yalnızlık ki hem fiziksel hem de duygusal. Ya dışarıdan bakan her şeyin var der ama içinde bir ses ya bir şeyler eksik der sürekli. En sevdiğim günler bile biraz eksik kalırdı. Her yaz tatilinde yanımda birini daha isterdim. Ama bu biri herhangi biri değildi. Benimle birlikte dilsizce anlaşacak birini isterdim. İşte o yüzden bu hayatta en sevdiğim kelime beraber. Çünkü ben hiçbir şeyi biriyle beraber yapamadım. Yıllar geçiyor, büyüyorsun. Artık çevrendeki kişilerden kardeşlik beklemeye başlıyorsun. Yakın arkadaşına abla muamelesi yapıyorsun. Çünkü bu ilişkiler senin için sadece arkadaşlık değil. Çocukluğunda olmasını istediğin kardeş artık herkese yansımaya başlıyor. Ama herkes senin eksik parçanı tamamlamak zorunda değil. Bunu fark etmek biraz zor oldu. Hala da bazen çok zorluyor. Tek çocukken yalnızlık norm olur ama aynı zamanda en büyük korkun olur. Çünkü biliyorsun bir gün telefonun çalmayabilir. Kimse doğum gününü hatırlamayabilir. Hasta olursan seni acile götürecek kimsen de olmayabilir. Kardeşim olsaydı cümlesi belli bir yaştan sonra gerçek böyle ağırlık olarak çöker üstüne. Çünkü yalnız yaşamak ayrı, Yalnız yaşlanmak çok ayrı. Bu yüzden bazen hiç sevmediğin kuzeninle bile bir gönül bağı kurmaya çalışırsın. Belki o boşluk bir nebze dolar umuduyla. Ama bunu söylemeden de geçemem. Bana gerçekten kardeş gibi yakın olan, çok yakın arkadaşlarım var. Aynı zamanda kendi kardeşlerinden beni asla ayırmayan iki tane de ablam var. Evet, belki de tam olarak kan bağıyla bir kardeşe, bir abiye, ablaya sahip olmanın ne demek olduğunu asla bilemeyeceğim. Ama bence bir tık altına sahibim. Belki didişecek, sırlarımızı paylaşacak veya annenin dedikodusunu yapacak kardeşimiz olmadı. Ama başka bir şey öğrendik. Kendimize iyi bakmayı, yalnızlığın içinde dayanıklılığı, ilgisizlikte duyguları fark etmeyi ve tek başınayken bile içindeki kalabalığı sevmeyi öğrendik. Ve bu da bir tür zenginlik. Evet, bazı akşamlar hala keşke bir kardeşim olsaydı diyorum. Sonra kalkıyorum, kendime bir kahve koyuyorum. Kahveyi de ben koyuyorum. Kahveyi de ben içiyorum. Kupa da benim. Kahve de benim. Sonra fark ediyorum. Evet, belki tekim ama tamım. Bu bölüm belki sana çok tanıdık geldi. Belki de sadece dışarıdan görüp izlediğim birinin hayatıymış gibi geldi. Ama tek çocuk olsan da olmasan da yalnız kaldığın anlarda içinde o kopardığın gürültüyü biliyorsun. Hepimiz bazen tek hissediyoruz. Ama önemli olan o tekliğin içinde kendini kaybetmemek. Kendi kendine gülüp, trip atıp, küsüp sonra da barışabilmek. Çünkü bazen en sağlam ilişkimiz içimizdeki o çocuktur. Ve ona iyi bakarsak belki dünya biraz daha çekilebilir bir yer olabilir. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşürüz.